Bilgi Ağı kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle e-Devlet sistemi üzerinden trafik cezasını nasıl ödersiniz bunu öğreneceğiz. Çok basit bir şekilde işlemimizi halledeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Google arama motoruna e-Devlet yazıp sisteme giriş yapmamız gerekiyor. Karşımıza böyle bir ekran geliyor ve sağ üst köşede bulunan giriş yap seçeneğine tıklayarak TC kimlik numaramız ve e-Devlet şifremiz ile giriş yapabiliyoruz. Eğer e-Devlet şifreniz yoksa bir başka videomuzda bunu anlattık. Onu izleyip e-Devlet şifresi de alabilirsiniz internet üzerinden. Şimdi biz sisteme giriş yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi e-Devlet sistemine giriş yaptık ve burada bulunan arama butonuna trafik yazalım. Bakın burada araç plakasına yazılan ceza sorgulama seçeneği mevcut. Gerçek kişi diye. Hemen buraya tıklayalım. Ardından karşımıza bize kesilen ceza bilgileri çıkacak. Fakat şurada size bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ödemesi yapılan cezalar bu sayfada görüntülenmeye devam eder. Ödeme işlemini gerçekleştirdiyseniz ceza bilgisini dikkate almayın arkadaşlar. Ödeme işlemini yine trafik para cezası sorgulama ve ödeme hizmetini kullanarak Gelir İdaresi Başkanlığı yine İnternet Vergi Dairesi üzerinden yapabiliyoruz. Gelir İdaresi Başkanlığı'na henüz yansımayan cezalarınızı da yine e-Devlet sistemi üzerinden ödeyemiyorsunuz arkadaşlar. İnteraktif Vergi Dairesi'nden de. Fakat şu şekilde ödeyebiliyorsunuz. Bu sayfada görüntülenen cezaların detayında yer alan tutanak seri no, seri sıra no ile beyanla trafik cezası ödeme hizmetini kullanarak bunu ödeyebiliyorsunuz sevgili dostlar. Şimdi size ben bunu göstereyim. Bakın burada beyanla trafik para cezası ödeme diye bir seçenek yazıyor mavi olarak. Buna tıklıyorsunuz. Sizi interaktif vergi dairesi sistemine yönlendiriyor. Burada sizin adınız, soyadınız, TC kimlik numaranız, vergi kimlik numaranız, adresiniz gibi detaylar mevcut. Burada plaka numarası soruyor ve ceza tutanağı seri numarası soruyor. Düzenlenme tarihini soruyor. Yine ceza tutarını soruyor. Tebliğ tarihi, eğer tebliğ edilmemişse tebliğ tarihi bugünün tarihi olarak eklemeniz gerekiyor. Burada ödenecek tutarı da zaten yansıtıyor. Hesapla diyorsunuz, ardından öde diyorsunuz. Zaten karşınıza seçenek çıkıyor. Banka kartınızı yine ekleyerek bunu ödeyebiliyorsunuz. Şimdi sistemde yansıyan cezaları nasıl öderiz? Bunu da göstermek istiyorum. Bakın trafik para cezası borcu sorgulama ve ödeme diyor mavi şekilde. Buna tıklıyoruz. Ardından yine bizi interaktif vergi dairesi sistemine yönlendiriyor. Burada bakın vadesi geçmiş bir borç bulunmakta. 144 TL asıl borç. Fakat gecikme zamı olarak 21 lira 60 kuruşta gecikme zamı eklenmiş ve toplam ödenecek tutarı burada bize belirtiyor. Buradan nasıl ödeyeceğinizi de anlatıyor. Bakın burada bulunan öde seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar.
Bakın burada belge numarası, trafik cezası, vergi türü, yine gecikme zamanı vesaire bunları söylüyor. Öde diyoruz. Devam etmek istiyor musunuz diyor. Evet diyoruz arkadaşlar ve karşımıza ödeme ekranı geliyor. Buradan kartınız ile kart numarasını yazarak kart sahibi isim soyisim, yine son kullanma tarihi ve güvenlik kodunu ekleyip ödeme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu bu kadar basitti. Bakın burada tüm borçlarınızı da göstermek için yine motorlu taşıtlar vergisi, her yıl alınan bu vergi de buraya yansımış. Bunun hala vadesi var. Buradan bunu da görüntüleyebiliyoruz. Toplam borcu bize gösteriyor. Beyanla vergi ödeme seçeneğine geldiğimizde de burada bulunan ceza tutanağı, seri sırano gibi plaka numaranızı yine oradan kopyalayıp E-Devlet üzerinden ekleyebiliyorsunuz. Bunu da size göstereyim. Bakın burada işlem kısmı var arkadaşlar. Detaya tıklıyorsunuz altında bulunan. Burada size tutanak seri no'yu gösteriyor. Yine cezanın düzenlendiği il, yeri, ceza tarihini ve saati hepsini gösteriyor arkadaşlar. Buradan bu bilgileri yine kopyalayıp buradan geldiğinizde hemen ceza seri no tutanağını yazabilirsiniz. Ceza tutarını eğer düşmemişse sisteme ve 15 gün içerisinde erken kaparsanız da bir miktar indirim uyguluyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Umarım videom faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular olursa yine yardımcı olmaya çalışırım. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.